Kim o? İnanamıyorum. Akif! Kocamı Akif vurmuş.
Kocamın katili Akif. Bu işin peşini bırakmayacağım. Akif Emir hakkındaki soruşturma için dilekçeyi imzalarken tereddüt yaşamıştım. Ama doğru olanı yaptığımı biliyorum artık. Kanıtı da bu CD müdürüm.
Nereden buldun sen bunu?
İstihbaratçı şansı diyelim.
Bu görüntülerle soruşturma sandığımdan hızlı ilerler.
Akif Emir bir an önce gözaltına alınmalı. Ve bu yaptığının hesabını vermeli müdürüm.
Ne girer Elif abla? Hem Salih abimin ne dediğini duydunuz. Salih abim ne derse ben de öyle diyorum.
Böyle davranarak Selim'in kemiklerini sızlatıyorsunuz.
Ama siz de böyle yaparak Akif'e iftira ediyorsunuz. Elif!
Efendim?
Ablam! Şu görüntüleri bir de ben görseydim be.
Elimdeki tek kopyayı emniyete teslim ettim.
Gördüm diyor ya Sebo. Yalan mı söyleyecek yani?
Gerçek ortaya çıkınca hepiniz bana hak vereceksiniz.
Oo, Akif abim.
Kolay gelsin.
Değil mi şahane? Tam ağzına layık abim.
Eyvallah harbim, eyvallah. Ne bu ya, kukuman kuşu gibi oturmuşsunuz? Çıkmıyor sesiniz soluğunuz arkadaş ya.
Geç otur şöyle Akif.
He, siz bugün kendinize eğlence bulamadınız anlaşılan. Baksanıza abicim, suratlar toptan asık ya.
Yok be oğlum bir şey.
Selim'i sen öldürmüşsün. Öldürdün mü abi?
Ya yuh be abi, yuh ya.
Ne var oğlum? 8 saat laf mı çevireceğiz burada?
Ya arkadaş bir kere de bir yol yordan bil ya. Bir kere de bu kadar balta olma Allah aşkına ya.
Nereden çıktı yine bu muhabbet?
Ya Elif abla geldi abi.
Elif mi yaptı böyle bir suçlamayı?
Yok be abi, öyle geldi konuştu gitti işte.
Siz de inandınız ha, öyle mi?
Ya ne alakası var Akif'im ya? Oo. Yok abicim, ne inanması ya?
Beyler, iftira kapıdan girdi mi, dostluk bacadan çıkar gider.
Ayıp ettik be abi. Ulan Balta. Bunların hepsi senin yüzünden oluyor birader ya.
Ben bir şey demedim oğlum.
Ya Hafız. Adamın küt diye indirdin kalbini birader ya.
Ben bir gidip konuşayım Akif'le. Söylentilere kulak asma Akif. İşin aslını araştırırız.
Sebo, bize bir müsaade etsene. İstersen bir ömür yas tutabilirsin Selim için. Son nefesine kadar hiç kimseye varmayabilirsin. Ama beni katillikle suçlayamazsın.
Aynen öyle olacak. Bu işin peşini bırakıp yine eski günlerdeki gibi sana döneceğimi mi sandın?
Sen bunca şüpheyle yaşadıkça bunun imkanı yok artık.
Evet, yok.
Sen nasıl olur da benim herkese katil olduğumu söylersin? Nasıl olur da arkamdan konuşursun benim?
Gördüm Akif. Her şeyi gördüm. Bundan böyle sen de kolla kendini. Selim nasıl kazaya kurban gitti deniyorsa... Dikkat et, sen de bir kaza kurşununa kurban gitme.
Sen mi alacaksın benim canımı? Bizi düşmanın attığı taş yaralamaz. Ama sevgilinin bir gülü yeter bizim canımızı almaya.
Bunu sen mi söylüyorsun? Beni ne hale getirdin baksana. Bunca acıyı sen yaşattın bana.
Aşık da olsan, bilesin ki aşık her zaman bey oturmaz.
Aşk başıma geldi diye aklımda uçup gidecek mi sandın?
Çekecek çilen varsa senden olsun. Verecek bir canım var. O kadar da almak istiyorsan al. O da sana hediyem olsun.
Hadi beyler hadi.
İşte fırsat ayağına geldi.
Çekil önümden, çekil önümden.
Sen intikamını alıp mutlu olacağını düşünüyorsan, boynumu önüme yıkar sessizce giderim. Hadi bakalım. Bu operasyon benim düğünüm olsun.
Hadi beyler hadi çıkıyoruz.
Ersin abi. Poligonda ne yaptın abim sen öyle?
Tamam tamam sakin ol.
Yusuf. Yusuf geçecek. Geçecek abicim. Geçecek. Hiç merak etme.
Ben senden düğün istedim. Şehadet istedim. Sen bana operasyon başarısızlığı hediye ettin. Hedefi şaştın Elif. İsabet ettiremedin. Ama içim ta şuram sızlıyor. Keşke beni indirseydin.
Hadi bakalım kalk gidiyoruz.
Keşke.
Akif abi. Abi iyi misin?
Eyvallah Cemil. Yine yürüdün silahın üstüne. Sen ekip 1'e layık bir adamsın. Hala bize katılmak istiyorsan başım gözüm üstüne.
Abi çok sağ ol. Sağ olasın abicim.
Müdürümle konuştum. Gerekli işlemler için sana yardımcı olacak. Şimdiden hayırlı olsun.
Hakkını nasıl öderim bilmiyorum Akif abi.
Olur mu abicim, çağırdığımızda gelip yardımcı olman yetti bize. Hadi sen şimdi git, bekletme müdürü. Ne yapman gerekiyorsa öğren. Evraklarını hazırla sen. Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Elif!
Beni öldürmekse niyetin, buyur buradayım. Öldür!
Dur! Dur, yaklaşma bana. İnanmıştım ben sana. Tüm kalbimle inanmıştım. Seninle mutlu, hiç sahip olamadığım bir hayat, bir ev hayal etmiştim.
Ya ben? Sana evlenme teklifi ettiğimde neyin hayalini kurdum sanıyorsun?
Çok acı çektirdin bana, çok.
Ben mi çektirdim? Ya Suriye'de senin için işkence gören kimdi? Bendim ben. Seni düşünmediğim bir an bile yoktu. Gözlerin, gülüşün, yüzün, hepsi yağmur yüklü bulutlar gibi dolandı durdu üstüme. Ben öldüm, sen yağdın üstüme. Sen yağdın, ben dirildim. Ve Allah'ıma hep yalvardım. Tek duam seni dünya gözüyle tek bir kere, tek bir kere daha görebilmekti.
Ya ben? Evi başına yıkılmış küçük bir kız çocuğu gibi kaldım ortada. Görevden dönecektin. Bir yuva kuracaktık birlikte. Yoktun ama her gece rüyalarımdaydın. Senin gözlerine baktım rüyalarımda. Küçük, küçücük ama huzurlu bir ev. Bir pazar günü. Mis gibi kızarmış ekmek kokan bir mutfak. Çayımızı demlemişiz. Sen gazeteni okuyorsun. Ve masamızda çocuklarımız.
Bunları bana canımı daha çok acıtmak için mi anlatıyorsun Elif?
Hayır sersem. Seni sevdim ben. Seni deli gibi sevdim. Bunu o kalın kafana sok diye anlatıyorum.
Hayallerimizin hepsi bohça oldu. Yüklüğe kalktı Elif.
Eğer Selim'i öldürmeseydin her şey başka türlü olabilirdi.
Elif, haklısın. Sen beni katil olmakla suçlamasaydın eğer çok daha farklı olabilirdi.
Kafamdan mı uyduruyorum?
Allah'ım çok acı geliyor bunu sormak. Çok zor geliyor. Ama sen yapmadın mı Akif? Katil sen değil misin? Gözlerimle gördüm. Sendin ya Selim'i vuran. Ama bil ki sen asıl benim kalbimin katilisin.
Maşallah. Üstüme iftira atılan cinayetler iki oldu.
Beni bir bakışta yaktın sen. Gel dedin. Sonra ertesi gün uçağa binip gittin. <laughs> Ölüm haberin geldi sonra. Çaresizdim. Yalnızdım.
Başkasının nikahına sığınmam mı gerekiyordu?
Madem ölmemiştin, bir haber gönderseydin ya.
Olur. İşkence odasından telgraf çekerdim sana.
Özel harekatçı muhteşem Akif Emir. Ama beceriksiz. Ardında bekleyen kadına yaşadığını haber edemeyen Akif Emir.
Sırf senin için yaşadım ben. O cehennemden senin için çıktım ben be.
Ya çıktığında ne oldu? Şimdi benim cehennemim oldun sen.
Sen benim kısmetimdin. Helalimdin. Sen benim mucizemdin ya.
Yeter. Bunların hiçbirini duymak istemiyorum. Tekrar benimle birlikte olabilmek için mi öldürdün Selim'i?
Sen benim canımdın, canım, canım. Hayatımdaki en kıymetli şeydin. Ama parmağına taktığın o yüzükle. Asıl sen öldürdün beni Elif. Ve şimdi bana katil diyerek lime lime ediyorsun benim cesedimi.
Kısmetin ha? En kıymetli şeyin ha? Mucizen ha? Senin yüzünden mucizelere inanmaz oldum.
Elif! Elif! Elif ne yapıyorsun sen? İndir şu silahı!
Şimdi beni kurtarmak için ancak bir mucize gerekir. Çünkü hayatının en kıymetli şeyini alacağım senden.
Elif yapma. Elif ne olur. Sakın, sakın. Sakın bir delilik yapma Elif. İndir şu silahı lütfen.
Bu acı sana bir ömür yeter Akif.
Elif!
Hatıram olsun.
Elif! Elif!
Yardım edin. Canım gidiyor canım.
Buyurun.
Ne olur yardım edin lütfen.
Buyurun. Hemen yatır şöyle. Ne oldu?
Bayıldı. Nefessiz kaldı bir süre. Ne olur kendine getirin onu.
Tamam, biz gerekeni yaparız. Lütfen dışarıda bekler misiniz?
Tamam. Tamam. Allah'ım sen yardım et. Bırakma beni Elif.
Akif Emir değil mi?
Evet.
Hakkınızda gözaltına alınmanız için emir var.
Elif. Elif'im benim.